Ayağına bastı. Bileği gitti. Bileğe bak.
O faulü Torreira değil. Konyalı oyuncu.
Muleka mı yaptı? Muleka.
Muleka
Yok yok.
Yok abi.
Bu ilk sarı kart gördüğü
faul verdi. Bak abi
Bak şimdi
pozisyon bakın.
bak.
Bu Mulek.
karıştırmayalım abi, dur bak şimdi. Bak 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 abi direkt kırmızı.
Bak bak ayağa bak, ayağa bak.
Açık.
Ayağa bak.
Yok, ayağına basıyor. Bu sarı kart.
Ayağını kıracak.
Yapma abi, yapmayın lütfen.
Ayağını kıracak bir ayağını çekmese.
Bileğine basıyor. Bileğine basıyor.
Burada sarı kart görmedi mi zaten?
Hayır abi bak bir şey söyleyeceğim sana.
Baksana bak.
Şimdi bir dakika abi bak.
Tamam. Burada sarı kart.
Bırakın abi ya.
Şimdi ayak yerdeyken
Evet.
Basıyor.
basılması şeye karşı yani kaval kemiği üst dize falan olmazsa sarı kart.
Tamam. Nereye bastı orada?
Bileğine tak.
Bileğinin üstüne bak ayağının. Bak ayağının.
Tabii görüyorsun işte
Ay bakın
Ya bir
burada
karış.
değerlendirme ya, burada kırmızı verse kimse de bir şey diyemez ama
Ne diyecek abi? Direkt çıkarsana kırmızıyı abi.
diyemem.
Çıkaracaksın.
bir kontrol hareket.
Buna ben direkt kırmızı kartı veririm buna.
Bence sarı kart. Sen kırmızı mı diyorsun?
Bak ve ben VAR'ın burada mesela Ali Şansalan var.
Ben kart diyorum.
Var, doğru mu? Yanlış söylüyorsam düzelt lütfen.
Doğru doğru söyledin, evet.
He. Ali Şansalan'ı çağırıp en azından bir bak derim.
Bilerek falan basılmıştır. Ayağını böyle koydu. O da baksana. Bak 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 ayağa bak.
Gökmen abi kurban olayım sana ya.
Bak bak ayağa bak. Sağ ayağa bak. Bir dizine gelse dizi gider be. Ne diyorsun sen?
Kimin?
Torreira'nın.
Abi Torreira faul yapan zaten orada bak.
Abi burada faul vereceksen Galatasaray lehine vereceksin.
Bak basa bak bak bak.
Yok.
Ya Serhat bak normal.
Tabii.
Nasıl Galatasaray lehine vereceksin?
Nasıl yine?
Adamın ayağına bas.
Lehine verecek tabii.
Sen bakmıyorsun ki pozisyona ya.
Şaka diyorsun ya. Nasıl
Ne yapıyorum?
Bakmıyor, baksana pozisyona.
yeni abi?
Aa, güzeller var orada da onlara bakıyorum.
Adam
Hayır baksana adam ayağına basıyor.
değmiyor, değmiyor. Bak Muleka değmiyor bile abi, adama ayağına basıyor ya. Direkt kırmızı kart bu ya.
Yok ben abi gerçekten şaşkınlıkla izliyorum bazen ya.
Hayır be. Abi.
Galatasaray lehine faul diyorsun ya şu pozisyona.
Ya abi zaten Galatasaray böyle bak. Galatasaray böyle yapa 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 şimdi puan topluyor. Ben sana bir söyleyeceğim. Bu bir Fener olsa, bir Beşiktaş olsa hakem çıkartırdı, bir Trabzon olsa. Ama kusura bakma Galatasaray olunca Galatasaray sahasında hakemler maalesef bir tedirgin yani. Bunu kabul edelim abi. Niye tedirgin ben onu bilemiyorum. Belki atmosferden. Belki Okan Hoca'dan, doğru mu? Bir şeyden tedirgin bu yani bizim Türk hakemleri.
Abi herkes güçlünün yanında.
Ha belki de böyle işte.
Böyle.
Ha.
Türkiye'de böyle. Kim güçlüyse herkes onun yanında yer alıyor.
Böyle belki, bravo. Çok ha bravo, güzel laf. Belki de şimdi güçlü takım Galatasaray.
Evet.
Büyük şeyi var, havası var.
Burada atamaz yani Torreira'yı.
Lobisi.
Ha, sana sarı, sana kırmızı, bana sarı yorumlanabilecek bir pozisyon.
Ama bir şey vermesi lazım.
Verdi zaten burada. Sarı verdi abi.
Sarı verdi yani olmadı.
Sonra bir tane daha pozisyon oldu. Torreira'nın arkadan bir müdahalesi vardı. Var mı o da sevgili Savaş? Şu. Şu.
Ha,
Al işte
Vuruyor.
ha.
vuruyor.
Mesela bu da bir sarı kartı gerektirebilir miydi?
Tabii.
Verir misin, vermez misin? Bak bakalım.
Ben veririm.
Bitti. İkinci sarıdan bunu atarsın ki bana göre o iki direkt sarı.
Bak vurmak istiyorsun, vuramıyorsun.
Ha. Bak abi.
Topu
Vuruyor.
Tamam.
adamın ayağına vuruyorsun.
Vuruyorsun.
Evet.
İkinci sarıdan bak neden? Torreira bunu hep yapıyor. Ama Torreira hiç ben atıldığını gördüm. Kırmızı kart gördüm Torreira. Belki bir kere.
Görmedi.
Hiç görmedi bak. Torreira hiç.
İki sarıdan gördü. İki sarıdan gördü.
Ne zaman gördü abi?
Geçen sene gördü.
Geçen sene oldu. Bir tane oldu belki bir tane. Ondan önceki sene hiç görmedi Selim abi.
Abi şimdi ne var avantaj olarak biliyor musun?
Bak abi bak. Böyle bir faul var mı?
Tamam abi.
Yok Torreira bitti bir defa.
İki yıl önce Şampiyonlar Ligi'nde bir defa görmüş.
Heh. Bak Şampiyonlar Ligi'nde görmüş ha.
Hiç ligde görmemiş kırmızı kart.
Görmemiş mi?
Yok.
Abi,
Şampiyonlar
Ben yanlış hatırlıyorum.
onun için de Galatasaray
Ligi'nde görmüş.
Ben yanlış hatırlıyorum.
burada el bebek gül bebek Avrupa'ya çıkınca orada Avrupalı hakem çıkınca topa değemiyorsun abi. Bak burada bunları bak Gökmen abi bana sen belki kızabilirsin. Haklısın, şimdi sen de yorum yap. Şimdi bunları vermeniz zaten Konya'nın gücü ne? Sen bunu kalkıp da herkese eşit davran diyorum ben. Yanlış anlama. Herkese eşit davran. Ama maalesef Galatasaray hocası ne dedi? Ben dedi burada sana dedi, maç yönettirmem dedi hakeme, doğru mu? Bitti. O lafından beri hiçbir Türk hakemi Galatasaray'ın sahasında karar veremiyor. Etkileniyor, korkuyor.
Ama korku yani nereye kadar korkacak?
Belli değil mi abi?
Burada Yasin Kol baktı, atmalıydı, atamadı.
Heh. Var müdahale etmedi Ali Şansalan? Var. Çağır abi.
Yok, bu sarı karta müdahale edemiyor.
Etmez mi?
Senin başkanın bir dakika.
Sarı karta müdahale edemiyor. Yani şu pozisyon sarı kartlık hakemin takdirinde olan bir şey.
Edemiyor. Peki.
Ha direkt vursa
İyi ki almış.
Ha onu diyorum işte.
yani ilk pozisyona şunu diyebilir. Sen sarı verdin ama bir daha gel pozisyona bak.
Yok mu öyle? Çağırıyor.
Yani kırmızı ver demek o.
Ha, o da o anlamda.
O demek işte.